Bir günaydın yüzünden yaşadık o kabusu ha.
Dostluğum on numaradır, düşmanlığımsa on numara beş yıldızdır bebeğim.
Emir hala kekeliyorsa sette bugün çok zorlanacak. Ya ne vartalar ne maceralar atlattık. Neler geldi başımıza.
Hiçbir şey gelmedi sayemde. Dün gece avucumun içindeydin. Ama yine dostluk ettim, seni ele vermedim. Bir dahaki sefere bilmem.
Ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsan onu. Manitamla romantik günler. Babana beni iyi lanse edeceksin.
Dünyanın bütün reklam ajansları toplansa seni yine de iyi lanse edemez Zerrin.
Benim kreatif bir fikrim var ama. Babana diyeceksin ki Zerrin çok mahcup, aşırı utangaç bir kızdır. O akşam sizle tanışacağı için eli ayağı titremiş. Gitmiş eczaneden heyecanını yenmeye gevşetici bir ilaç almış. O ilaç nasıl dokandıysa o küfürleri ederken kendinde değilmiş. Yazık diyeceğim.
Babam da bunu yiyecek.
Ya da sen ayvayı yiyeceksin.
Aa.
Bitmedi. Bir hafta mühlet. Babanın yanında zarafet ve utangaçlığımı sergileyebileceğim bir aile toplantısı ayarlayacağım. Ee, dostlar bugünler içindir.
O kız mı utangaç? Zerrin.
Babacığım sen onu bilmezsin. Ay merhaba dersin el terler. Nasılsın dersin kekeler. Ne yaptın dersin denge kuramaz kafa üstü düşer.
Kızım sen ne anlatıyorsun be?
Babacığım bu bayramda üç gece uyuyamamış sizin elinizi öpecek diye. E sonunda psikiyatra gitmiş, doktora buna ilaç yazmış.
E, deli çünkü.
Yok gevşesin diye. Ay ilaç da buna bir dokunmuş, şuuru gitmiş kızcağızın.
Yok ki onun şuuru zaten.
Ay ilaçtan baba, spada olanları falan hiç hatırlamıyor. Çekingen, sessiz, melek gibi bir kızdır özünde.
Kızım sen şimdi bunları bırak da. Bak şirketin yıl dönümü yemeğini ayarladın mı? Beş gün kaldı.
E, babacığım doğru düzgün bir bütçe vermiyorsunuz.
Yahu zaten ufak bir grup. Orta kademe çalışanlar gelecek. Para harcama.
O zaman çay bahçesi, kır gazinosu. Yani öyle bir tema bulup ucuz bir yerde yapacağız.
Hı, bir döner pilav ayarla, bir de dansöz tamam.
İyi, ayarlarız. Aa, Zerrin'i davet edebilir miyim? Kır gazinosu mantığında naif bir süsleme yapacağız. Oryantal kim? Aman bak doğru düzgün bir şey olsun. Ha şarkı da söylüyor kız. İyi. İsmi ne? Okşan mı? <laughs> İsme bak. Ay niye geliyor ki buraya? Ay görmeme gerek yok. Oryantal uzmanı mıyım ben? Dönsün geriye gelmesin. Tamamdır.
Bebeğim, <laughs> Tülay nerede? Set ziyaretine geldim, baklava getirdim tüm sete.
Oo, ye ye bitmez o. Şu an caddede Emir'le sahneleri çekiliyor.
Ee, nerede oraya gideyim ben?
Biraz ileride sağdaki sokak. Ya burada hiç adam kalmadı da. Şunu üşenmezsen Emir'e götürür müsün?
<laughs> Götürürüz, ne yapalım artık. Sanatın ve sanatçının dostuyuz sonuçta. Oyuncak değil mi kız? Gerçek değil.
Gerçek olsa sana verir miyim sence? Alo, evet.
Abla!
Sen hala burada mısın?
O ne abla ya? Allah korusun şeytan doldurur.
Ben doldurdum ben. Boş çıkmam hiç. E, altı patlarsız dolaşmam.
Ne siz?
Neyse ne?
Abla ben ayrıldım kulüpten. Burada sadece ekstraya gidiyorum. Vallahi billahi.
Aferin. Ekstra çıkıyor mu lan buralarda? <clears throat> Bana bak kızım. Burası benim mıntıkam. Beyoğlu civarında görmeyeceğim seni. Bu mahallede göbek atılacaksa onu atmayı da biz biliriz.
Tamam abla ne dersen o yani.
Bravo bebeğim. Bu mahallede göbek atmak, ha ne göbeği. Mantana gerdan kıvırmak bile tehlikeli ve yasaktır. Nurhayat çok sevindim bebeğim. Cuma gecesi şirketin kuruluş yıl dönümü. <laughs> Ay gelmez miyim? Yıldırım babamın elini öpmez miyim? <laughs> Pardon, bir telefon bekliyorum. Ararım seni can dostum. Emret Zor Bey abim. Oh, nasıl okşan gelmedi? Haber de vermedi. Düzgün bir kız da halbuki. Açmıyor mu telefonunu?
Açmıyor. Herkes ayrı manyak ya. Tülay da sakat. Sahne boş Zerrin. Vallahi az kaldı ben çıkıp oynayacağım yani.
Aşk olsun Zor Bey abim, seni zor durumda bırakır mıyım? Beş dakikaya oradayım. <laughs> Tabii çift tarife alacağım. Çünkü şu an iki ekstra iptal ediyorum hatırın için. <laughs> Küfretme lan! Her tür bana mecbursun. Hadi çok öptüm abim.
İyi akşamlar babacığım.
Aa, Zerrinciğim de gelmiş.
Merhaba Nurhayat. Ay Yıldırım Bey amca, o kadar mahcubum ki size karşın.
Merhaba. Otur.
No, estağfurullah oturmayayım. Bir özür dileyip gideyim. Zaten yaprak gibi titriyorum.
Yok canım, otur işte.
Ee, babacığım yolda tansiyonu falan düştü korkudan kendisinin.
Tabiatım böyle efendim. Aşırı hassas bir bünyem var. İlaç kurbanı oldum. Allah kimseye vermesin. Yüzüm kızarıyor, bakamıyorum size.
Neyse tamam, hoş geldin. Otur.
Baba dansöz mü çıkacakmış?
Ha, biri var mı?
Kıskanmayasın sakın beni dansözden ha. Ee, babacığım kendisi çok kıskanıyor da beni.
Aman yolmasın da kızı.
Aa, aşk olsun. Ee, ben oryantal seyrederken bile utanan bir kişiyim. <clears throat> e, efendim, e, normalde sesimi dahi yükseltemem. E, volüm sabit, bu desibelde kalır.
Ben geçen hafta öyle duymadım ama.
Aa, muhterem babacığım, <laughs> daraltmayın artık bu hanım kızı. Naif karakterine tamamen ters, tuhaf, olağan dışı ve enigmatik bir olay geldi başına o gün. Nasıl olduysa.
Ya, e, efendim, izniniz olursa burnumu pudralamaya gidebilir miyim?
Ne izni yahu? Tabii git buyur.
Babacığım gerçekten öyle bir insan değil. Yumuşacık ruhlu, kırılgan, kadife gibi bir kızcağız yani bu.
Beklettim efendim, affedersiniz.
<laughs> Kızımı dövdün içeride. Ne yaptın bu kadar zaman?
Aşk olsun. Oryantal hanımefendi bir banyoda giyiniyormuş. Diğer banyoda yoğunluk vardı. O sebeple geciktim. Affımı istirham ederim.
Yahu bu kadar kırılıp dökülme artık. Bırak, rahat et. Hadi bakalım, hoş geldin şerefe. <laughs>
Abla, affet.
Kime diyor o?
Sana diyor.
Yok, sana diyor bence.
Kardeş durun. Abla elini ayağını öpeyim, bir şey yapma. Çok ısrar ettiler, onun için geldim.
Sen oyna de, oynasın Nurhayat. Sana diyor çünkü.
Ee, sana bakıyor.
Şaşı o, ondan öyle geliyor sana.
Abla bir daha tövbe abla.
Kime diyor o? Arkada birine mi diyor?
Zerrin ablam.
Ne dedin sen kıza içeride?
Ne olur vurma beni abla.
Kim ben?
Zerrin sana diyor.
Ne vurması ya?
Kim kimi vuruyor? Birileri kim vurduya mı gidiyor? Ne oluyor?
Zerrin abla, hayatımı bağışla abla.
Yahu sen neyin nesisin be? He? Kaşla göz arasında tehdit mi ettin kızı?
Ben olayı hiç çözemedim. Nur Hayat'ın da dediği gibi bütün tuhaf, olağan dışı ve enigmatik olaylar beni buluyor bu aralar. Efendim.
Abla!
Lanetli Bey! Abla, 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 abla! Ne ağladım ben, yaldır yaldır, bitirdin beni kızım. Çık artık, oynayacaksan oyna lan. Fadip!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.